O işte öyle olmuş.
Oo kardeşim, ezana 5 dakika kalmış, sen öyle yıkıldın.
Yok abi, ben kazaya bıraktım.
Bir dakika, sen arabayı bilerek duvara vurursan buna kaza değil intihar denir.
Arkadaşım, Allah-u Teala sana 24 saat vermiş. Bir saatinde namaz kılmanı istiyor.
Abi iyi hoş da Allah'la kul arasına bu kadar çok girilmez ki.
Kardeşim, ben Allah'la kul arasına girmiyorum. Şeytanla senin arana gidiyorum.
Abi putperestler varmış. Onlar da puta tapıyormuş.
Abi putperestler puta tapıyorsa ateistler de ata mı tapıyor?
Watch my 9 millimeter go bang.
Sen niye oyun oynuyorsun? Yarın senin sınavın yok mu?
Abicim birkaç konuya çalıştım ama çok çalışamadım. İşimiz Allah'a kaldı artık.
Kardeşim şimdi Allah'a kaldıysa bu iş daha önce kimdeydi?
Abi dükkan çok iyi bir yerde buldum. Yarın dükkanı açıyorum.
İnşallah kardeşim.
Ya abi yarın açıyorum işte. İnşallah maşallah yok bu işin.
Kardeşim inşallah Allah izin verirse demektir. Maşallah da Allah'ın isteğiyle demektir. Şimdi söyle bana, bu işin inşallah maşallah yoksa bu işin neyi var? Bizim Şemsettin'i gördün mü? Aynı palyaço gibi giyinmiş.
Kardeşim ben ölü eti yemiyorum.
Dur kardeşim, ben onun yüzüne de söyledim.
Israr etme kardeşim, yemiyorum ben.